Merhaba arkadaşlar, ben Clayz. Bugün sıfırdan kupa kasıyorum. Gün on beş. Hadi maça geçelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Şöyle Goblin Kulübesiyle başlayalım direkt. Şimdi bir de pinç hata yapacağım. Şöyle alacaktım. Demir pek koydum. Hata çıktı. Goblin Kulübesi. Hmm, iskeletlere devam edeceğim. Defansı güçlendirmek için. Evet. Hasar yiyeceğiz. Biraz. O çok hasar yedik. Yatağa çıkmam lazım yoksa bu hasarı telafi ederim. Hmm. Bayağı bir hasar vermem lazım orada. Canı bayağı fazla güzel hasar veriyor. Bombacı iki tane vurursa çok iyi olur. Neyse güzel vurduk yine. Pekka var. Pekka'yı durdurmak lazım. Ben de Pekka koydum arkaya. Güzel, Pekka'yı durdurduk. Bir büyücü attım. Üstüne bir iskelet ejderha var. Havacı attım. İkisi de olur olmaz direkt. <clears throat> Domuz binici atacağım. Evet, şu an bayağı güzel gidiyoruz. O kuleyi alacağız büyük ihtimal. Evet, kuleyi aldık. Güzel. Buradan direkt mini Pekka koydum. Arkasına bombacı. Evet, ikinci taşı aldık. Süre yetmeyecek için taşı alamayacağım. O yüzden seriden belki dur, dur, alabiliyor muyum? Üç taşı aldık. Evet, şimdi sırada ikinci maç var.
Evet, şimdi ikinci maçımızdayız. Seriden oynayalım. Şöyle direkt Goblin kulübesini koydum ortaya.
Ne yapacağımı bilmiyorum ben de gram. Desteği değiştirmeyi düşünüyorum. Deste güzel de atak biraz çok az kalıyor gibime geliyor. Arkasına bir avcı koyacağım. Bir de şöyle iskelet ejderhalar. Evet, boka sardı. Lan Sarp, bu bizim ek lan. Evet, Pekka. Bir oka yaramadı. Bir bombacı. Evet. Kule. Şöyle. Evet, ben bu desteğin amına koyayım. Baba deste dönmüyor ki. Oo, kaybettik. Neyse, ben bir deste oluşturup geliyorum adam akıllı. Evet, şöyle bir deste buldum. Popülerliklerden. Yani güzel bir deste başlıyor. Hadi maça geçelim. Evet, şu an oynadığım destenin yüzde altmış üç virgül iki kazandırma oranı var. Ekrana bir yere koyarım unutmazsam. Yani dört nokta beş x'lik bir deste. Bakalım güzel bir deste mi? Bir dahakine de en popüler desteği oynamak, oynamayı düşünüyorum. üç nokta altılık çok güzel bir deste var. Onu da kazandırma oranı yüzde altmış. Onu da bir deneyeceğim yani. İkisi arasında bir karar vermeye çalışacağım. Büyük ihtimal bunu oynayacağım çünkü evrimli cel avcı var diye. Yani şu anlık biraz hatalı başladım. Çünkü bir yan diğer taraftan zafer oranlarına bakıyordum destenin. O yüzden çevirmeye çalışacağım buradan. Şunu direkt şöyle atacağım Goblin Kulesi'ne. Abi barbarlar. Tersten P K koyduğum anda hiçbir türlü durduramayacak beni. Evet, çok güzel bir atak yapıyorum şu an. İki taraftan da durduramıyor. Şöyle bir oklar. Evet, ilk taşımızı aldık. Şimdi cellatın evrimi çevireceğim. Cellatın evrimini çevirdikten sonra bir yatağa daha çıkacağım. Böyle Goblin Kulesi'ni direkt yakınıma koydum.
Güzel, fazla hasar yemedik. Şöyle büyücü attım. Arkadan bir devle atağa çıkıyorum. Şimdi Valkyrie'yi attım büyücüye karşı. P K'yı nereye atmam esasen P K'yı bu taraftan atacağım. Şöyle kuleyle birlikte şunu attım. Büyücü. Çaprazdan P K. Bayağı iş yapacak şu anda P K. Onu boş verdim. İkinci devi koydum direkt. Evet. Evet, bu maçta büyük ihtimal alabilecek miyim? Üç taş alamadım. Sıradaki maça geçelim. Evet, ikinci destemiz böyle. Normalde alev topu var avcı yerine. Ben ama alev topu yerine avcı aldım. Çünkü alev topum altı seviye. Hadi maça geçelim. Evet, şimdiki deste biraz daha iyi. Ama savunma için bir kule falan yok. Az önceki deste daha iyi. Kule vardı savunmak için. En azından savunmak için kule atabiliyordum. Bu deste evet sıçtı. Sıçtı deste. Yani başlar başlamaz sıçan bir desteğiyle başladık. İlk yaptığım o diğer deste daha iyiydi. O diğer desteğiyle oynamaya devam edeceğim uzun süre. Evet, biz de bir taş alacağız. Yani bir taşı da biz de aldık. Şöyle emoji atalım adama. Oğlum oyunda öyle bir emoji mi varmış lan? Arkadaşlar emoji ne, hangi yıl çıktı ya? Bu yorumlara yazsanıza. Bir defa gördüm emoji, neyse. Geçelim şöyle gülelim biraz. Sinir edelim. Şöyle minyonlar koydum. Enayi galiba maçı bıraktı. Neyse. üç taşımızı çektik. Bu desteği beğenmedim. O ilk yaptığım desteğiyle oynamaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük, hevesten vazgeçe kadar.